Merhaba, Şef Ahmet Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel ve çok kolay olan bir pastayı tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen tarifimize geçelim. İlk başta muhallebiyi yapacağız. Gördüğünüz gibi 100 gram civarı tereyağı, yani 50 gram da olur, 100 gram da olur. Göz ayarı atabilirsiniz. 1 litre sütümüz var. Altını yaktık. Bunun içine bir su bardağı toz şeker ekleyeceğiz. Bir su bardağı un. Sizin için un tadı çok gelebilir. Yani ben bu şekilde daha çok sevdiğim için. Siz isterseniz yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, ikisini bir karıştırıp içine birden dökebilirsiniz. Bir su bardağı şekerimizi de döktük. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Arada sırada lütfen sürekli, yani çok sürekli değil, arada sırada karıştırın ki dibini tutmasın dibi. Çünkü çok hızlı dibi tutan bir şey bu. 2 dakikada bir, 1 dakikada bir karıştırın. 3-5 dakikada zaten hemen kaynıyor. Ufaktan kaynamaya başlayacak. Tereyağımız, muhallebimiz kaynadığı halde hala tam erimedi. Bir tane vanilyamız var. Tam kaynamaya yakın attık. Ve burada siz kaynadıktan sonra, yani ocaktan indirdikten sonra vanilyayı bir de 50 gram, yani bir yemek kaşığı tereyağı üstüne atıp karıştırırsanız maksat yüzü tutmasın diye, kurumasın diye. Benim muhallebi kaynadığı için ve üstünde hala tereyağı olduğu için ben ekstradan atmadım. Bu şekilde 2 tane paket bisküvimiz var arkadaşlar. Bunları isterseniz kendi evinizde robot varsa ya da mikser varsa 2 dakikada oraya atıp 1 dakika içinde çekip toz haline getirebilirsiniz.
Ben de olmadığı için bu şekilde bir kaseye alıp bunları üfeleyeceğim. Bu hale getirdim ve bunun içine sadece gereken malzemeler yaptığımız muhallebiden 4-5 yemek kaşığı atıyoruz ve bir kaşık çikolata attım. Çikolatayı öylesine attım. Siz isterseniz 6-7 kaşık muhallebi atın ki sadece bunu kalıbın içine bastığınızda dağılmaması için sağlıyoruz. Ama muhallebi yerine isterseniz 50 gram tereyağı ya da 100 gram tereyağı eritip içine koyabilirsiniz. Ben tereyağı yemediğim için muhallebiyi koydum. Muhallebi eklediğim için daha mantıklı geliyor bana. Çünkü herkes yağlı yağlı yiyemez. Çünkü bana yağlı gelir diğer çeşit. Bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Sizler isterseniz muhallebi, isterseniz tereyağı. Hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini iyice yoğurup, yani hepsi nemlenecek şekilde yoğuracağız. Bu arada sizlerden ricam arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımızın devamından haberdar olmak istiyorsanız zili açmayı unutmayın. Kek kalıbımızı aldık. 2 paket dökmüştüm ben. 2 paket biraz, yani birazcık fazla oldu. Onu da ayırdım bir kenara. İlerleyen zamanlarda onu da değerlendireceğiz. Kesinlikle çöpe atmak yasaktır. Videomuzu da sonunda videoyu beğenirseniz, hoşunuza gittiyse şayet like atmayı da unutmayın lütfen. Ücretsiz like'lar. Kek kalıbının içine iyice bastıracağız. Bastırmamızın sebebi bunu dilim dilim kestiğimizde alttaki bisküvi, yani yoğurduğumuz bisküviler dağılmasın diye. 10 dakikalık bir tatlı, gerçekten çok kolay ve gerçekten lezzetli. Denemediyseniz size de tavsiye edebilirim. Biraz düz basmayın ama kenardan bir parmak yükseklikte olsun. Yani bir tas gibi düşünün. Kenarlı olsun. Çünkü döktüğümüz muhallebi kek kalıbına değmeyecek şekilde olsun ki oraya yapışırsa sağa sola taşabilir. Videonun sonuna doğru orada kıvrımlı olduğunu göreceğiz. Muhallebinin hepsini değil de içinden yine bir bardak kadar kalıyor. Kaşıkla düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi.
Düzelttikten sonra elimizde hazır 10 gram Hindistan cevizi elimizde mevcut ve o paket 10 gramın hepsini bunun üstüne hemen atacağız. Gördüğünüz gibi paketin hepsini, yani bir tane paket var içinde 10 gram olması lazım ya da 50 gram. Tam bir bilgim yok, üstüne yazanı unuttum. Bir paketi alıp marketlerde var. Hepsini attıktan sonra bunu 2-3 saat dolapta bekleteceğiz. Ya da isterseniz bir gün sonra da kullanabilirsiniz. Ya da yarım saat dinlendirip dolapta kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki püf noktamız bir şey var. İsterseniz direkt kalıbı açıp çıkabilir ama ben o riski almadan kenarlarını bıçakla hafiften açtım. Zaten videoda belli olacak. Ben hepsini açmıyorum. Bir kenarını bırakıyorum. Yine sizler de görün diye. Bir karış yakın, yani çeyreğini bıraktım. Bıçakla ellemedim. Bakın bir yerden açılıp diğeri sonra açılıyor. Gördüğünüz gibi düştü. Kendi kendine çıkıyor. Çünkü muhallebi kek kalıbına değmediği için hiçbir problem olmuyor. Hemen bir dilim kesip yakından sizlere göstereyim. Ama gerçekten lezzeti harika. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir soru işareti olursa lütfen yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Ve herhangi bir şey yoksa da bir emoji atarsanız çok çok mutlu edersiniz. Elimizden gelen en iyi videoları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde daha yakından çekelim size. Gördüğünüz gibi muhallebi eşittir. Gördüğünüz gibi tabanı düz, kenarlar biraz çıkıntılı. Bir parmak yükseklikte muhallebi döktüğümüzde kek kalıbına değmedi. Ve bir tane dilimizi kestik sizlere göstermek amaçla. Buradan bir çatalla hemen bir tadına bakalım. İzleyenler için teşekkür ederim. Yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.